Sadece 3 kişi öyle kritik noktaya yerleştirirsiniz ki bütün o bilgi akışı falan filan öyle oyunlar oynarlar ki vatandaş oy verdim zanneder ama verdiği oy gider başka bir partiye yani. Onun için şu andaki sistem herkesin içini rahat edeceği bir sistemdir. Ben diyorum ki bu seçimler elektronik ortama gittiği anda ben güvenemem. Yani bugünkü YSK değil mi?
Altyapımız hazır değil.
YSK'da altyapıdan öte ahlaki yapımız hazır değil.
Ha, onun için de
Yani ahlaki yapı hazır değil. Dolayısıyla şu andaki hükümete ben asla güvenmem. Şu andaki YSK biliyorsunuz kanuna aykırı karar veriyor ya. Yaşadık. Kanun diyor ki mühür olmayan oy pusulaları geçersizdir diyor kanun. YSK dedi ki mühür olmayan oy pusulalarını ben sayıyorum arkadaş dedi. Niye? Çünkü anayasada bir madde var. YSK'nın verdiği karar nihai karardır diyor. Kanun üstüdür diyor. YSK kanunun dışında iş yaptı bu memlekette yani. Nasıl güveneceğiz? YSK'yı elinde tutan oradaki bilgi işlem sistemine 3 kişiyi koyar.
her şeyi bilgisayar.
Arkadaş yüzde 52 çıkarın beni der. Bakarsınız gene yüzde 52 çıkmış yani. Bu olur mu Türkiye'de? Dolayısıyla şu andaki hükümette, devlet yapısına YSK benim zerre kadar güvenim yok. Hatta biz şeyi önereceğiz. Parmak boyama var ya, onu önereceğiz yani. İlkel mi ilkel. Ama maalesef yapıyorlar ya, her türlü oyunu oynatıyorlar.
İlkel, evet. Bir de